Tarım, ekonomik ve sosyal değerleriyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en önemli sektörlerden biri. Binbir emeğin ve zahmetli bir sürecin sonucunda gerçekleştirilen tarımsal üretim soframıza ve ülkemize zenginlik katar. Ancak ekimden hasada kadar olan süreç boyunca bu ürünler yüzlerce canlı ve cansız faktörün, hastalık ve zararlının tehdidi altında kalır. Yapılan tespitlere göre kültür bitkileri altı yüze yakın hastalık, zararlı ve yabancı ot türünün olumsuz etkisiyle karşı karşıya olup, mücadele edilmediğinde sonuç yüzde yüze varan ürün kaybı. Bu kayıpların önüne geçebilmenin tek yolu zirai mücadele. Ülkemizde ilk defa Cumhuriyet döneminde başlayan zirai mücadele çalışmaları, Atatürk'ün önderliğinde gerçekleştirilen gelişme ve yeniden yapılanma sürecinde kendini gösterir. bin dokuz yüz otuz dört yılında Tarım Bakanlığı'nın uzmanı olarak Türkiye'de bulunan Profesör Doktor Gassa'nın müdürlüğünde Merkez Mücadele Enstitüsü adıyla Fitopatoloji Bitki Hastalıkları Bölümü kurulur. Kuruluş çalışmalarını yabancı uzmanların başlattığı enstitü, sonraki yıllarda idealist Türk araştırmacı ziraat mühendislerinden oluşan bir ekiple sağlam yapısını tamamlar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Zirai Mücadele İlaç ve Aletleri Araştırma Enstitüsü'nün ilaçlarla ilgili bölümleri enstitüye bağlanarak bugünkü yapısı oluşturulur. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tarımsal Araştırma Master Planı çerçevesinde Merkez Araştırma Enstitüsü'ne dönüştürülür. Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü, araştırma projeleriyle kültür bitkilerini tehdit eden unsurlarla mücadele ederek ülkemizde tarımsal üretimdeki kayıpların önüne geçiyor. Bitki sağlığı konusunda merkez enstitü olarak ülkesel hizmet veren enstitü, her geçen gün yeni proje ve faaliyetlerle üreticimize destek oluyor.
Araştırma projeleri büyük ölçüde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca desteklenen Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü, ulusal ve uluslararası kuruluşlarla da işbirliği yaparak çalışmalarını yürütüyor. Kültür bitkilerindeki zararlı organizmaların mücadelesine yönelik çevreye duyarlı, etkili ve en ekonomik metotları belirliyor. Doğal denge faktörleri üzerinde çalışarak entegre mücadele çerçevesinde biyolojik mücadele programları oluşturuyor. Bitki sağlığıyla ilgili zirai mücadele teknik talimatları, entegre mücadele teknik talimatları, sürvey talimatları, teşhis protokolleri, standart ilaç deneme metotları, zirai mücadele ilaçları kalıntı deneme metotları ve pestisitlerin faydalı organizmalara standart yan etki deneme metotlarının hazırlanmasında görev alır. bin dokuz yüz seksen beş yılında enstitümüz tarafından geliştirilerek Balıkesir ili Gömeç ilçesindeki yıllık dört yüz ton üretim kapasiteli tesislerde üretilen Ziray isimli cezbediciyi Türk üreticisinin hizmetine sunar. Uluslararası Bitki Koruma Organizasyonlarının çalışma gruplarında yer alarak bitki sağlığı konusunda standartlarla ilgili ülke görüşünü hazırlar, karantinaya tabi zararlı organizmaların zararlı risk analizlerini yapar. Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Ruhsatlandırma Komisyonu'nda da görev alan Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü, pestisitlerin kullanımını araştırma sonuçlarına ve dünyadaki gelişmelere göre değerlendirir. Bakanlığımız tarafından hazırlanan mevzuatlara katkıda bulunur. on iki bölüm başkanlığından oluşan enstitünün araştırma faaliyetleri sekiz teknik bölüm tarafından yürütülür. Kültür bitkileri ve depolanmış ürünlerdeki böcek, nematot, akar ve kemirgenler üzerinde biyolojik ve ekolojik araştırmalar yürüterek bunlara karşı en uygun mücadele yöntemlerini belirleyen Bitki Zararlıları bölümü. Kültür bitkileri ve depolanmış ürünlerde fungus, bakteri, fitoplazma, virüs ve viroid etmenlerinin tespiti, biyolojileri ve epidemiyolojileri üzerinde araştırmalar yürüterek bunlara karşı en uygun mücadele yöntemlerini belirleyen Bitki Hastalıkları bölümü. Kültür bitkilerinde sorun olan yabancı otları ve mücadele yöntemlerini araştıran, teşhisi yapılan türleri uluslararası standartlara uygun herbaryum materyali haline getiren Yabancı Ot bölümü.
Tarımsal ekosistemlerin bileşenleri olan fauna ve mikroflora etmenleriyle özellikle zararlı ve faydalı organizmaların teşhisini yapan, sistematikleri konusunda araştırmalar yürüten ve koleksiyonlarını oluşturan Tarımsal Fauna ve Mikroflora bölümü. Zirai mücadele ilaçları ve cezbedicilerle ilgili araştırmalar yapan ve ülkemizde ruhsatlı olan bitki koruma ürünlerinin fiziksel ve kimyasal analizlerini gerçekleştiren Zirai Mücadele İlaçları bölümü. Kültür bitkilerindeki zararlı organizmaların pestisitlere karşı direnci, pestisitlerin toprakta, suda ve bitkisel ürünlerde kalıntıları ve riskleri üzerinde araştırmalar yapan Fizyoloji ve Toksikoloji bölümü. Kültür bitkilerinde zarar yapan etmenlerin doğal düşmanlarını belirleyen, bu etmenlerin biyolojileri ve mücadele kullanımları üzerinde araştırmalar yapan Biyolojik Mücadele Bölümü. Zararlı organizmaların mücadelesinde pestisit tüketiminin azaltılmasına yönelik farklı uygulama tekniklerini araştıran, bu kapsamda yeni ilaçlama makinalarını geliştirerek ülke koşullarına adaptasyonunu sağlayan Zirai Mücadele Makinaları Bölümü. Zeytin sineği ve Akdeniz meyve sineği mücadelesinde kullanılan ziray adlı cezbedicinin üretilmesinden ve üreticilere ulaştırılmasından sorumlu Üretme ve İşletme Bölümü. Bitki sağlığı alanında yürütülen çalışmaların ekonomik yönüyle değerlendirilmelerini yaparak bu alandaki politikalara zemin oluşturan, enstitüde yürütülen proje ve hedeflerin takibinden sorumlu Program ve Proje Değerlendirme Bölümü. Teknik personelin eğitimi, bilimsel toplantıların düzenlenmesinden sorumlu Eğitim ve Yayın Bölümü.
Enstitüye altyapı ve idari konularda destek sağlayan Büro ve Destek Hizmetleri Bölümü, enstitü bünyesinde yer alan bölümlerdir. Son yıllarda insan sağlığı, çevre ve doğanın korunması için entegre mücadeleye yönelik çalışmalara öncelik veren Merkez Araştırma Enstitüsü, kimyasal mücadeleye alternatif yeni mücadele metotları geliştirerek, bu kapsamda biyolojik mücadele, biyoteknik mücadele yöntemleri ve tahmin uyarı modelleriyle uygulamada ilaçlama sayısının azaltılmasına yönelik çalışmalar yapıyor. Merkez Araştırma Enstitüsü, proje çalışmaları sonucu elde edilen verileri bin dokuz yüz elli iki yılından bu yana yayınladığı Bitki Koruma Bülteni ile önemli bir hizmeti gerçekleştiriyor. Araştırma projeleri ve bilgi birikimiyle ülke ekonomisine güç katan Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü, ülkemiz tarımına en üst seviyede hizmet etmenin onurunu taşıyor.